Evet, Es Efsane iki takımıyla beraberiz. Güzel bir galibiyet aldınız. Ee, galibiyet serisi de yakaladınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, üç haftadır gayet güzel gidiyoruz. Çok mücadele ediyoruz. Çok fazla koşuyoruz. Yani e, eforumuzun çok çok üstünde efor sarf etmeye çalışıyoruz. Yaş ortalamamız biraz yüksek olabilir ama tecrübemiz var. Karşı takım e, gayet güzel mücadele etti. Efendi gibi mücadele ettiler. Onları da tebrik ediyoruz. E, yine bugün arkadaşlarım çok güzel performans sergilediler. Çok teşekkür ederim arkadaşlarımın ayaklarına sağlık.
Cümleten hayırlı akşamlar. Güzel bir maç oldu. Güzel bir müsabakaydı. Zaten Feyyaz abi de sevdiğimiz bir abimiz. Eski takım arkadaşımız. Onlar da çok güzel mücadele etti. Biz üç haftadır zaten galip geliyoruz. Bundan sonra da galip geleceğiz. Bir önceki röportajda söyledim zaten. Şunu da söyleyeyim. Bundan önemli salı günü bir maçımız var. Es Efsane bir olarak Ulu Önder maçı. Allah'ın izniyle o maçı alacağız. Aldıktan sonra mağlup olmadan galip bir şekilde devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Dediğim gibi mağlubiyet yok zaten. Olursa da şansa. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Volkan Bey'in de ayağına sağlık. Engelleyeceğim onu. Teşekkür ederim.